Geçtiğimiz hafta berabere kalan, bugünse kazanan bir Beşiktaş vardı. Neler söyleyeceksiniz, mücadeleyi nasıl yorumlarsınız?
Evet. Aslında maçla alakalı çok fazla konuşmayacağım. Ee, oynayan oyuncularımızın emeğine sağlık. Teknik ekibimizi kutluyorum. Taraftarlarımızın ayağına sağlık gelenlerin. Tabii oyuncularımız bir emek sarf ediyorlar. Ama bu emekler maalesef hakemler tarafından bir şekilde engellenmeye çalışılıyor. Bu emeğe saygı gösterilmiyor. Bugün bunu bir defa daha gördük. Sene başından beri maalesef bir yapı var ve bu yapıyı biz bir şekilde her gün burada söylememize rağmen, haftalarca söylememize rağmen başkanımızın dün, daha dün defaatle söylemesi, özellikle V A R'a dikkat çekmesi, V A R'da hata olmaz, V A R'da kasıt ararız demesi ve bugün gerçekten yine bir sıfır kazanmamıza rağmen V A R tarafından es geçilen çok ciddi kararlar var. Belki maçın sonucuna etki edecek, buradaki çocuklarımızın emeğini heba edecek kararlar var. Biz tabii bugün Türkiye Kupası kura çekiminde de arkadaşlar sordu. Türkiye Kupası'nda bu aşamadan sonra V A R olacak, ne diyorsunuz dedi. Artık ona gülüyoruz. Çünkü ligde V A R'ın uygulanması bir şey getirmiyor. Yani V A R sistemi artık tartışılır hale geldi. Çünkü hakem hataları bir şekilde insani hata olarak tolere edilebilirken izleyerek bu pozisyonları es geçmek artık tamamen bir kasıt durumuna geldi. Ve Beşiktaş maalesef, Beşiktaş takımı bu sene itibariyle en fazla mağdur olan takım oldu bu konuda. Tabii burada hakemlik müessesesiyle alakalı bazı kararlar alınmasının arefesinde bazı şeyler oluyor. Bu başkanımızın önderliğinde sunulan bazı öneriler var. Hakemlik müessesesinin düzelmesiyle alakalı bazı öneriler var. Bunların arefesinde bu tarz haftalardır tekrarlayan hataların Beşiktaş'a karşı olması çok düşündürücü, çok manidar. Bizi, bizleri, yöneticileri, başkanları artık camialarıyla karşı karşıya gelme noktasına getiren bir durum var burada. Bundan federasyon da etkilenecektir. Federasyonun başkanına, yönetim kuruluna buradan sesleniyorum. Sizler de bu durumdan mağdur olacaksınız. Bizler de burada emek veren, bu işin yöneticiliğini yapan, başkanlığını yapan, bu camiaları yöneten insanlar da taraftarlarıyla, camialarıyla karşı karşıya gelme durumuna gelmiştir.
Bu saatten sonra artık son damlada taştı. Bizim hiçbir sabrımız yok bu konuda. Bu konuda acilen federasyonun bir hamle yapması lazım. Hakemlik müessesesiyle alakalı, özellikle V A R sistemiyle alakalı, V A R'ın başındakilerle alakalı acil eylem planını ortaya koymaları lazım. Bizim bu saatten sonra bizim offside golümüzün iptaline kadar V A R'ın olduğunu biz maçta göremedik. Maalesef göremedik. Orada devreye giriyor. Onu da otomatik bir sistem çiziyor. Yani o da oradaki V A R hakeminin kontrolünde olan bir durum değil. Yani biz V A R hakeminin kontrolünde olan hiçbir e, pozisyonda doğru bir sonuç alamıyoruz. Bunların artık bir şekilde son bulması gerekiyor. Bunun ceremesini, bunun sonuçlarını bizler çektiğimiz kadar federasyonun yönetim kurulu, federasyon yetkileri de çekecek. Buradan artık bu son çağrıyı yapıyoruz. Bu şek- bir şekilde bu işin düzelmesi gerekiyor.
Emre Bey, e, Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi dünkü basın toplantısında elinde bir defter göstermişti. İşte bunu Türkiye Futbol Federasyonu'na ileteceğiz demişti. Bir görüşme oldu mu veya bu önümüzdeki hafta içerisinde bir görüşme olacak?
Başkanımız bunları federasyona iletecek. Ama bunları iletmek artık e, bir çözüm getirmiyor. Bunları ileteceğiz. Bu futbolun artık temiz oynanması, adil yönetilmesiyle alakalı bir durum. Maalesef bu sene bizim yaptığımız yatırımlar Beşiktaş'ın belki de almış olabileceği bir şampiyonluk bu hakem hatalarından dolayı Beşiktaş'ı geri, geri bıraktı. Bizim de kötü oynadığımız maçlar oldu. Ama hakem hataları da damga vurdu. Özellikle de VAR'dan verilmeyen gollerimiz, VAR'dan gelmeyen penaltılar, kırmızı kartlar. Bugün yine kırmızı kart var, penaltı var. Ya bunları görmemek için artık e, art niyetli olmak lazım. Yani bunu söylemek artık e, bunu herkes görüyor. Taraftarlar görüyor, camia görüyor, hakem yorumcuları görüyor. Artık bu burada başka bir şey var. Yani burada bunu çözecek olan federasyonun kendisi. Biz gerekli tepkileri koyuyoruz. Konuşuyoruz olmuyor. Buradan konuşuyoruz, arkadan konuşuyoruz, önden konuşuyoruz. Artık bunu bir şekilde çözecekler.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Emre Kocadağ'ın açıklamalarını canlı yayında sizlere e, ulaştırdık. Aslında benzer konuları konuşuyordunuz Gökhan Keskin. Beşiktaş yöneticisi Emre Kocadağ da.
Çok güzel bir yere yakalamış yalnız. Larin'in attığı gole kadar V A R devrede yoktu herhalde. Bir Larin'in attığı golde devreye girdi.
Serdar Sarıdağ ne dersin kararlar için?
Ya şimdi ben tabii bu maç üzerinden konuşulmuyor bu konu. Ya zaten maç kötü bir oyun vardı. Yani pek zevk aldığımız bir maç değildi ama olay çok genel. Ben de biliyorum, bilgi sahibi olduğum için. Beşiktaş yönetimi diyorlar ya niye masaya yumruğunuzu vurmuyorsunuz diye. Bunun bir fayda getirmediğini biliyorlar. Masaya yumruğunu vurduğun zaman bu yapının, bak kendisi söyledi, ben değil, Emre Kocadağ dedi. Bu yapının medya uzantısı da var. Hem sosyal medya hesaplarında hem de başka yerlerde, yazılı basında, görsel medyada alay ediyorlar. Sen ne oynadın ki hakime geliyorsun? En tehlikeli kelime bu. Yıllardır bak Türkiye'de nasıl otuz kırk senedir terörü demokrasiyle kapatmaya çalıştılar, örtmeye. Bu yapıyı da sen ne oynadın ki ile örtmeye çalışıyorlar. Bak bir yapı dedi. Çünkü ben biliyorum ki Ankara'da bu yönetim çeşitli temaslarda bulunuyor. Bazı hakemlerin emekli olması için. Bu Beşiktaş'ın isteği değil. Bu Türk futbolunun bekası için. Bak Türk futbolun. Ve şimdi Sergen Hoca gitti. Hakemi istemiyorum dedi. Tamam hadi hoca gitti. Beşiktaş şampiyonluktan uzaklaştı mı? Peki niye? Çünkü bir taşla iki kuş vurmaya çalışıyorlar. Birincisi Beşiktaş'ın o çalışması. Sen istediğin kadar çalış. Buranın kralı biziz. O yapı öyle diyor. İkincisi bu yapı operasyonu Trabzonspor üzerinden yapıyor. Trabzonspor aslanlar gibi top oynuyor. Trabzonspor'un hakeme ihtiyacı var mı? Yok. Ama her maçta kritik bir hataya imza atıyorlar. Ve herkes ne diyor? Ya Trabzon'un hakemi desteği yok ki. Zaten iyi oynuyor. Peki niye bu hatalar oluyor? Bu hataları niye yapıyorlar? M H K Başkanı'nı yemek için. Ferhat Bey'i.
Ya daha yeni geldi M H K Başkanı.
Çünkü M H K Başkanı bu ülkede yıllar önce kimlerin hedefindeydi? Bir bakın. O kimlerin hedefinde dedim kimler artık hapishanelerde çürüyor. İçeri attırdıkları şimdi dışarıda aklandı hepsi. Bugün M H K Başkanı'nı yemeye çalışıyorlar. Çok net söylüyorum. Daha yeni geldi adam ya. Ve herkes M H K Başkanı'na sallıyor. Bu hataları yaptıktan sonra bunların medyadaki uzantıları M H K Başkanı'na saldırıyorlar ya. Adam yeni geldi. Adam kepengi daha yeni açtı.
Çok çok enteresan değil mi ama e, yani belki de son yılların en kolay ligi.